Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Battlefield 5'te tepme ayarını göstereceğim. Nasıl tepmeyi azaltırsınız, nasıl tepme kontrolünü arttırırsınız bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce ayarlara geliyoruz. Buradan kontrollere geliyoruz. Burada şu şekilde bakın şurası var. Burası normalde yani böyle olur. Fakat sizde böyle de olabilir. Şimdi bununla bunun farkını göstereceğim size. %10'da şu şekilde çıkalım. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bunu 200'e çıkarttığımızda arasındaki fark aynen böyle oluyor. Fark böyle. Arttırdığımızda mermiler tek bir noktada toplanıyor. Ayrıca şu şekilde atış yaptığınızda da mouse'u kendinize doğru çekmeniz gerekir. Eğer çekmezseniz aynı şekilde yukarıya doğru gidecektir. Tepme yani merminin tek bir yerde toplanması için bunlara uymanız gerekir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.